Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi. Gururu yıkılmış soyatlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarda bir tambur bir yalnızlığı anlatıyorsa o ışıksız pencereden ben onu duymuyor gibiyim. Bir ağaç ölüyorsa kapınızın önünde ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek geceyi içime. Sabahın hüznünü beklemeden gidiyorum bu şehirden.